Evet, Anıl Bey, Pelin Hanım, ikinize de çok merhabalar ama ben önce bugün Pelin Hanım'dan başlamak istiyorum. Pelin Hanım, hatta sizden de değil, önce ikizlerinizin sonra sizin doğum gününüz kutlu olsun diye.
Çok teşekkür ederim. Onları normalde 20 Nisan'da ama biz dün kutladık bayramdan dolayı.
Evet.
Çok güzel geçti. Böyle deniz kızı konsepti istediler zaten. Böyle biz de onunla ilgili böyle denizi anımsatacak rengarenk bir dünyayı hatırlatmak için öyle güzel bir sürpriz yaptık.
Sizin kızlarınıza okuduğunuz masallardan dolayı mı esinlendiler Deniz Kızı konsepti olsun?
Bilmiyorum, niye sence deniz kızı?
Yo, bu son zamanlarda böyle oyuncaklarda da kendi şeylerinde böyle izledikleri çizgi filmlerde de bir deniz kızına yoğunlaşmışlardı. Biz de ondan esinlenerek öyle kendileri seçtiler yani, kısacası
Evet.
Anıl Bey, siz neler hissettiniz peki kızlarınızın doğum gününde?
öyle bir şey yaptık. Ya vallahi ben her sene ne kadar çabuk geçiyor diyorum yani, büyümesini <laughs> istiyorum yani, onları hep öyle görmek istiyorum. Her zaman da çok duygulanıyoruz. Onlara böyle unutmayacakları bir an yaşatmaya çalışıyoruz. Bizden bir anı bırakmaya çalışıyoruz.
Evet.
Bugün gündüz onlarlaydınız. Şimdi de baş başa.
Evet, şimdi sağ olsun babaanne.
Evet. Aynen, babaanneye bıraktık.
<laughs> Babaanne yardımcı oldu.
Ondan sonra yakın arkadaşlarımızla da beraber yemek yedik.
Afiyet olsun.
Şimdi benim doğum günüm. Ben de aslında bir arkadaş, küçük bir arkadaş, yani arkadaşlarımızla yemeğe geleceğimizi zannediyordum.
Aynen. Aslında
Aha.
Ama böyle bir doğum günü sürprizi hazırlamış Anıl.
evet.
Sağ olsun, çok güzel oldu.
Anıl Bey, hediyeyi soralım o zaman. Hediyeyi.
Hediye hediye söylemeyeyim.
Bak ben sormadım sana.
<laughs> Daha sormadı. Yani normalde yarın ya. Doğum.
Aynen.
Daha hediye kendisi de bilmiyor.
Daha 12 olmadı değil mi?
Evet, hiç olmadı.
Aa, 12'yi 5 mi geçiyor şu an?
Ama biz tam zamanında mı geldik?
Tamam. Olmuş.
Aa, evet.
Aynen, tam olmuş.
O zaman doğum günü kutlu olsun
Doğum gününüz kutlu. Evet.
<laughs>
aşkım. <laughs>
Evet, tam zamanında biz de böyle bir
Aynen.
Evet, ya ilk siz kutladınız
timing oldu. İlk biz kutladık
<laughs> Aynen.
doğum günümü.
doğum gününüzü. Unutulmasın. Dileyelim. Doğum gününüz kutlu olsun bizim açımızdan da.
İnşallah. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Şimdi de şeyi de soralım o zaman. Bir yandan tabii ki de doğum gününde kendinize vakit ayırıyorsunuz ama evde şimdi 3 tane Koç burcu kadın mı olmuş oluyor Anıl Bey?
Evet, öyle oluyor. Annem de Koç burcu bu arada.
Oo, 4 Koç burcu.
Dört tane Koç burcu var, evet.
<laughs> Nasıl bir duygu peki soralım.
<laughs> Sen öyle sor, özellikle sormanın sebebi ne?
Sanki sen biliyor musun gibi Koç burcunun özelliklerini.
Sanki biliyorsun. <clears throat> Koç var mıydı hayatında?
Daha önce olsaydı Koç burcu bir kadın, evet olmuş olurdu da daha hiç denk gelme olmadı yani, denedik çok.
O zaman burçlara hakim misin o yüzden özellikle koçu sordun.
Biraz hakim, evet. Biraz daha şey olur diyorlar hani dediğim dedik, öyle mi gerçekten hani?
Ha, öyle mi?
Yani Koç burcu evet biraz zordur ama ben burcumun özelliklerini tam olarak taşıyorum galiba ve ama seviyorum da.
Ya taşı. Ama bundan da memnunum. Ben de özellikle kızlarımın Koç burcu olmasından da. Mesela ben de ikizlerim, onu duyunca da insanlar burun kıvırıyor genellikle
Evet.
Evet, samimidir, içtendir.
ama
Yani neyse odur, dobradır.
Siz ilk duyduğunuzda Anıl Bey'in burcunu tepkiniz ne oldu?
Ya ben çok yani İkizler Burcu'nun özelliklerini bilmiyordum ama tabii yaşayarak öğrenmeye <laughs> başladım.
<laughs> gördükçe. <laughs> Yok ya, koç olmalarından dolayı memnunum ya. Kızlarımın da aynen böyle ayağı yere basan. Dediğim dedik olması da güzel yani. Ne düşünüyorsa onun da arkasında durması da güzel bir şey yani.
Ben Pelin Hanım'a sorayım. Daha çok babacı mı, anneci mi? Kızlar genelde babaya düşkün olur ama.
Ya değişiyor aslında ama bir tanesi özellikle daha babacı ama değişiyor.
Evet, zaman zaman bir dönem babacı oluyorlar. İşte ben sinema filmleri yüzünden böyle bayağı bir uzun süre şehir dışındaydım.
Hı hı. Hı hı.
O sıra anneci oluyorlar. Pelin işte işteyse <clears throat> hemen evet.
Ama baba gelir gelmez sen git babam uyutsun falanlara girmeye başladı. O zaman böyle bir canım sıkılıyor.
Kaldığı yerden devam ediyor.
Ben baba yokken ben vardım falan diye böyle. Biraz evet, kız çocukları sanırım babaya daha düşkün oluyorlarmış.
Şimdi annelik devam ederken bir yandan da artık çocuklar tabii ki de yavaş yavaş büyümeye başladı. Dizi setleri ve film projelerini soralım o zaman, var mı aklınızda?
İşte benim şu anda hani ATV'de Ben Bu Cihana Sığmazam devam ediyor tam gaz. Onun dışında bir müzikal projem var. Onun için de böyle sürekli provalara gidip geliyorum. Dans provaları olsun.
Tarihini söyle istersen de.
13 Mayıs.
Evet.
13 Mayıs.
Biletleri satışta şu an değil mi?
Evet. Türkiye İnanoğlu sahnesinde. Şu anda da biletler satışta. Alabilirsiniz. <laughs> Güzel bir oyun olacak o da. Onun da heyecanı var çok fazla. Sürekli işte bir prova, ev, dizi seti. Öyle bir Bermuda Şeytan Üçgeni demek istemiyorum ama <laughs> yani o üçgen içerisinde gidip geliyorum. O ilk defa şu anda şöyle bir dışarıya çıktık.
Dans eğitim. Aynen.
Evet, o da iyi geldi.
Dans eğitimleri nasıl gidiyor peki?
Çok güzel gidiyor. Yani çok gerçekten böyle bir şov izleyicileri bekliyor.
Evet.
Ben de çok heyecanlıyım çünkü hiç denemediğim, yani bedenimde fark etmediğim şeyleri burada çıkarmaya başladık yavaş yavaş. O yüzden beni çok heyecanlandırıyor.
Evet.
Var.
Gelenleri de farklı şeyler bekliyor. Ben bir tane provasında bulundum.
Provamıza geldi.
Ben de ilk defa şaşırdım.
Nasıldı prova?
Direkt hani söylemeyeyim sürpriz olsun ama alışılmışın dışında böyle hareketler var böyle.
Aha.
Yani tek düze şeyler yok. Farklı şeyler bekliyor gelenleri.
Wow.
Güzel bir hem görsel şölen hem dans olsun.
Evet.
Hı hı.
Gelenler bayağı keyif alacak.
Seti soralım. Dizi seti nasıl gidiyor?
Set de çok güzel gidiyor. Şu anda çok heyecanlı yerlere doğru, doğru gitmeye başladı senaryo anlamında. Ben de merak ediyorum yani senaryo, bir sonraki senaryoyu.
Hayırlısı olsun diyelim.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Vakit ayırdınız bir de.
Sağ olun.
Bir de sizden.
Sizi de bekletmek istemedik.
Aa, yok estağfurullah. Sağ olun. <clears throat> Zaten beklemedik.
Hah, iyi, süper.
Çok